Hocam, Cumhurbaşkanı Erdoğan emekliler için %5'lik bir artış olacağını söyledi emekli maaşlarında. En düşük emekli maaşı da bu.
5 oranında açıklanan SSK, Bağ-Kur ve memur emeklilerine yönelik olan zammı sonradan %30'a çıkarıldı. Şu anda emekli zammı ile ilgili yasa zaten meclisten çıkmadı. Daha fazla artırması söz konusu olabilir. Örneğin en düşük emekli maaşları 10.000 TL diye açıklandı. Hükümet isterse bunu elbette ki daha yüksek.
Milyonlarca emekliye %5 oranında refah payı verilmesi, en düşük emekli aylığının 10 bin liraya çıkarılması ve işverene 700 lira asgari ücret desteği verilmesi gibi düzenlemelerin yer aldığı torba teklif, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçti. Teklifin önümüzdeki hafta salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmesi planlanıyor. Torba yasanın içeriğinde yer alan kanun düzenlemelerini ise Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş değerlendirmelerde bulundu.
Şu anda mecliste mini torba kanun dediğimiz yeni bir torba kanun bulunmakta ve bu torba yasa halen Millet Meclisi komisyonlarında işlem görmekte. Bu mini torba kanunu ise işverenlere ve iş yerlerine destek torbası olarak adlandırabiliriz. Zira 10 maddeden oluşan bu mini torba kanunda özellikle istihdamın korunması, işsizliğin azaltılması ve hükümetin yeni uygulamaya koyduğu ekonomi programı çerçevesinde 2024 yılında ekonominin daralması da öngörüldüğünden bu anlamda işsizliğin bertaraf edilmesi için işverenlere teşvik ve desteklerin verilmesi öngörülmekte. 10 maddeye baktığımız zaman özellikle işverenlerimizin uzun süredir beklediği 31.12.2023 tarihinde geçerlilik süresi dolan genç, kadın ve mesleki eğitim görenlere yönelik teşvik süresinin uzatılıp uzatılmayacağıyla ilgili beklentiler vardı. Zira bu teşvik son derece önemliydi. Bu teşviğin en önemli özelliği tecrübesiz gençlerin iş bulma olanaklarına kavuşması, yine kadınların daha kolay iş bulmalarını sağlamaya yönelik, yine kaliteli iş gücünün, daha doğrusu kalifiye iş gücünün artırılmasına yönelik bir teşviktir. Bu teşvik halen Sosyal Güvenlik Kurumu aracılığıyla uygulanmakta olan 17 teşvik içerisinde en cazip olan teşviklerden biridir. Zira bu teşvikle çalışanların ücretleri ne kadar olursa olsun tavandan bile teşvik sağlanmakta ve işverenlerin işçiler için kuruma ödemiş oldukları işveren hissesinin tamamından faydalanmaları söz konusu.